Selam arkadaşlar. Örgü Design YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk videomla karşınızdayım. Şimdiden bir kusurum olursa affola. Ben ilk videoma sayfamda bana çok sorulan örgüye başlama ve bitirme teknikleriyle başlamak istedim. Ee, bu tekniği daha çok örgüye başladığımızda dikişe gelmeyecek yerlerde ve bitirme tekniğinde de dikişe gelmeyecek yerlerde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle bunu söylemek istedim. Lamia Boom Plus ipi kullanacağım ben. Ee, kalın bir iptir. Anlatımda daha net görmeniz için kalın bir ip tercih ettim. Şişim dört numara. Başlayalım. Ee, çok arkadaşımın aksine ben parmakta değil boynumda örüyorum. Benim gibi boynum, boynunda ören varsa videoyu daha net anlar. Şöyle ikiye katlıyoruz ipimizi bu şekilde ve boynuma alıyorum. Evet, şişimizi alalım. Ben denemek için bir on ilmek atmak istiyorum. Bu şekilde, şu şekilde ipi ikiye katladık ve böyle üstten alıp bir ilmeğimi atıyorum. İkinci ilmeğimi arkadan elimin tersinden bu şekilde içten alıp çıkartıyorum. Evet, ilk ilmeği bu şekilde. İkinci ilmeği parmağımın arkasından ilmek atarak çıkartıyorum. İlk ilmek düz, ikinci ilmek ters olarak. Bu desenli başlama tekniği örgülerde çok şık bir görüntü veriyor. Örgü Design sayfamda da, e, örgülerime bakabilirsiniz. Orada da anlatmak istediğim modelleri yorum olarak bana yazarsanız sevinirim. Evet. Bir önden ve bir arkadan alıp ilmeğimizi atıyoruz. Evet, çok fazla ilmek atmaya gerek yok. Ben size birkaç sıra geçip modeli göstermek istiyorum.
Dediğim gibi arkadaşlar, bu tekniği dikişe gelmeyecek yerlerde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yelek başlarında olabilir, şapka başlarken olabilir, hırka. Başlangıç kısımları eğer dikişe gelmeyecekse bu desenli ilmek atma tekniğini kullanabilirsiniz. Haraşe örgü örüyorum size göstermek için. Tabii ki siz modeliniz neyse direkt onu düzerek devam edebilirsiniz. Düz örgüyle, farklı örgü modelleriyle ördüğünüzde de bu başlama tekniğini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, bir sıra daha geçip size göstermek istiyorum. Şöyle ipim dolaştı. Açalım. Ben boynumda örüyorum. Yeni başlayan arkadaşlara boynunda öğrenmelerini tavsiye ederim. Örgü daha muntazam, daha ve şık duruyor, öyle diyeyim. Daha kolay oluyor. Parmakta biraz zorlanabilirsiniz. Ben parmakta öğrenmediğim için parmakta örgü öremiyorum. Bu şekilde öğrendiğim için boynumda örerek modellerimi çıkartıyorum. Başlangıçta nasıl alışıyorsanız o şekilde gidiyor. Evet, bu sıramı da geçip size göstermek istiyorum. Evet, bakın. Bu şekilde desenli bir başlama, hoş bir görüntü elde edebilirsiniz. Arkası da böyle oluyor. Ön ya da arkayı kullanabilirsiniz. Kimi ipte arka da çok güzel oluyor. Kimi ipte ön taraf kullanırsanız daha güzel oluyor. Ama bu arka kısmı da önde kullandığım modellerim oluyor. Önü de arkası da çok güzel bir görüntü oluyor. Örgüye, modele çok güzel bir şıklık katıyor. Evet, birkaç sıra daha geçip size bitirme tekniğini göstereceğim. Dediğim gibi bitirme tekniğini de dikişe gelmeyecek yerlerde uygularsanız daha güzel olur. Dikişe gelecek yerlerde düz bitirme tekniği kullanabilirsiniz. Benim bu gösterdiğim teknikler dikişe gelmeyecek yerler için daha iyi oluyor.
Evet, bir sıra daha geçip göstereceğim. Videomun altına olumlu, olumsuz, e, ya da bir sonraki videomda anlatmak istediğim modelleriniz varsa yazabilirsiniz. Örgü Design kanalımdan da günlük aktif olarak model paylaşımlarımı görebilirsiniz. Ara ara siparişlerimi ördükçe videolar çekip sizlere anlatım yapmak istiyorum. Evet, bitirmeye başlayabiliriz. İlk iki ilmeğimizi iki alıyoruz. Düz önden. İkinci ilmeğimizi düz bit, düz örür gibi iki tane alıp içten çıkartıp ipimizi ortaya alıyoruz. Evet, iki tane önden, iki düz örgü arkadan alıp ipimizi ortaya alıyoruz. Bakın bu çok önemli. İki haraşo örgü bitiriyoruz. İki düz alıyoruz. Düzden sonra ipimizi ortaya alıyoruz. Evet. İki haraşo aldım. İki düz. Sona geleni iki haraşo olarak alabiliriz. Evet, şimdi size gösterebilirim. Bu şekilde bir bitirme tekniğimiz. Başlama ve bitirme. Ee, dediğim gibi bunu da hırka sonlarında kullanırsanız, yelek bitimlerinde, dikişe gelmeyecek yerlerde bu başlama ve bitirme işlemini kullanırsanız örgüye çok güzel bir şıklık katarsınız. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videomu anlatmak istediğim modeliniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.